Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen aile, sevilen çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in oğlu Karan'ın doğum günü partisinden muhteşem görüntüler getirdim. Oğlu Karan 3 yaşına basan Fahriye Evcen oğlu için ve arkadaşları için muhteşem bir doğum günü partisi düzenledi. Havuz başında gerçekleşen doğum gününde Karan'ın tüm arkadaşları, tüm aile dostları bulunmaktaydı. İşte sizler için bugünkü bu tatlı görüntülerin hepsini bir araya toplayarak paylaşıyorum. Eğer doğum günüyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sizler için birbirinden güzel videolar ve görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, fikir bildirmeyi ise unutmayın.